Ama bak size bir şey diyeyim. Ben dünyanın belki de en şanssız adamıyım bak. En şanssız adamı olabilirim. 8000 nakitin hiçbirine çıkmayacak. Eminim yani. Oyundaki herkese çıkmış, bana çıkmayacak. Bak çok eminim. Belki de yemin ederim dünyanın en şanslı insanıyım. Bekle lan, bekle lan. Bu sefer harbi taktik yapıyorum ve Gazi kampına giriyorum. Gazi kampı kesinlikle bir OG dövmesi çıkarılabilecek bir kamp. Bilmeyen arkadaşlar için gösteriyorum ve söylüyorum. 2400 nakitimiz kaldı. Gazi kampında birincisi kırılabilir, sıkıntı yok ama ikincisinde çok büyük ihtimalle verecek. Bilmeyen arkadaşlar için ikincisinde de kırılmadı. Ama OG dövmesi şimdi çıkacak arkadaşlar. Şimdi dur dur dur. Bak burada kırılmıyor. Belki çıkma şansı var. Bunu birazcık oynayayım. Ben dünyanın en şomazlı adamıyım. En şanssız adamıyım. Yok beyler, çıkmıyor. Çıkmıyor. Set deneyeceğim birkaç kere daha. Yok abi, bizde sıfır şans ya. Bir insanın sıfır şansı olur mu? Var, bende sıfır şans var aga. Dur. Durmaz. O. Şimdi bir OG karakteri çıkaracağız arkadaşlar. Evet, OG dövmesi birincide çıkmayabilir ama ikincide kesinlikle çıkacak arkadaşlar. Evet, şu an çıkıyor. Şu an çıkacak. Çık. OG dövmesi. <laughs> Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi bu videoda sizlerle birlikte OG dövmesini çıkaracağız. Nakitimizi epinemi.com sitesinden alıyoruz. Çok güvenilir bir site, zaten yetkili satıcı görüyorsunuz. Ayrıyeten normalde 100.000 joy para 110 TL, burada 110 TL. Normalde 120-130 TL, yani 10-15 lira bir karınız oluyor tüm nakit fiyatlarında. 10.000 joy para diğer sitelerde 20 liraya falan, 18-19 liraya falan gelirken burada 11 lira. Yani çok uygun bir şey arkadaşlar. Demedi demeyin, alışverişlerinizi burada yaparsanız 10 numara 5 yıldız olur. Şimdi nakitimizi buradan çekeceğiz. Güzel bir nakit çekelim ve o OG dövmesini çıkaralım. Ya bakalım duruma göre inşallah çıkar yani. Hangi nakiti alsak diye düşünüyorum şu an. 48 TL'lik bir bakiyemiz var. 20 TL'lik, aynen 22 TL'lik bir tane alsak diğerlerini yayında kullanacağız. Ben hemen alıp geleyim. Arkadaşlar şu an siparişimizi verdik. 22 TL'lik 20.000 joy para. Normalde bu 30-35 TL'lik bir joy para fiyatı. Burada 22 TL. Kesinlikle buradan ayrıyeten diğer önceki mi? İki önceki videoda da burada 5 kardeşime vereceğim demiştim. Gördüğünüz gibi 18 Haziran tarihinde, yani bugün sabah 1, 2, 3, 4, 5, yok 5. Tamam. 5 kardeşime de buradan K paketini alması için nakitlerini gönderdim. Diğer çekilişlere kesinlikle katılmayı unutmayın. Birazdan joy paramız gelecek. Hızlı bir şekilde bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi nakitimiz geldi. Hemen nakitimizi çevirelim. 20.000 joy para şuradan çevirdik. 8.000 nakit. Eğer buna da OG dövmesi çıkaramazsak var ya, yuh derim artık, yuh. Hemen oyuna geç. Arkadaşlar şimdi oyunda 8.000 nakitimizi aldık. EDS kısmına giriyoruz. Bundan deneyeceğiz. OG, eğer bundan çıkarırsak OG karakterini de deneyeceğiz arkadaşlar. Ama bak size bir şey diyeyim. Ben dünyanın belki de en şanssız adamıyım. Bak en şanssız adamı olabilirim. 8000 nakitin hiçbirine çıkmayacak. Eminim yani. Oyundaki herkese çıkmış, bana çıkmayacak. Bak çok eminim. Belki de çevirdiklerimin hepsi patlayacak, kırılacak. Yani çıkma imkanı yok. Yok. Bak gördünüz değil mi? Burada yavaşladı. Burayı bir kere daha dolaştı, geri geldi ona. Yani çıkma imkanı yok ama patlamadı. Ona şükür ediyorum. Ona dua ediyorum şu an. Patladı. Bu arada arkadaşlar lütfen eğer OG dövmesi veya OG dövmesi karakteri bir şey, OG ile ilgili bir şey çıkaran varsa bana Facebook'tan veya Instagram'dan ulaşsın bir şekilde, çok rica ediyorum. Bekle lan. Book yapacağım. I am Booker, Booker Nusret kampına giriyorum. Kamp değiştire değiştire açacağım. Çıkaracağım oğlum. Bugün o OG dövmesini çıkaracağım. Bak başka da bir şey demiyorum. O OG dövmesini çıkaracağım aga. Çık lan. Oğlum lütfen çık lan. Bir kere çık lan. Beyler çıkaran var mı? Çıkaran varsa da yoruma yazabilir mi lütfen? Nasıl çıkardınız abi? Bunun bir taktiği mi var? Saros'a mı girdiniz? Ha ben de Saros'a girdim. Saros'a gir. Bak o kaç gündür OG dövmesi bulmaya çalışıyorum. Tüm YouTuber'lar çekti. Bir tane ben çar bulamadım. Şaka gibi. Hiçbiri de hiçbir takipçim de bana yazmadı Instagram, Facebook'tan. Elbet çıkarmışsınızdır abi. 28.000 kişi neredeyse. Elbet çıkarmışsınızdır yani. Biriniz de bana yazmadınız. Ayıp ettiniz. Hadi be çık ne olursun çık. Oğlum ne olacak yani, çıksan ne olacak? Ne olacak? Bana da çık ya. Ben de istiyorum. Kaç tane açtım? Sadece 2 tanesi düzgün verdi. Geri kalan hepsi kırıldı aga. Bu ne la? Yemin ederim dünyanın en şanslı insanıyım. Bekle lan. Bekle lan. Şimdi taktik yapacağım. Taktik yapacağım. Al. Sırt OG verecek beyler buradan. Verdi şu an. Gördünüz mü? Kaç nakit lan bu? 100 nakit. Çok bir şey de değil aslında. Bakayım şöyle şuralara. Yok abi bizim şu seti çıkarmamız lazım beyler ya. Valla bizim şu bir tane set çıkarmamız lazım. Kırıl. Kırıl. Neden kırılıyorsun güzel kardeşim ya? Abicim. Nereye girdiniz Allah aşkına? Bekle bakayım. Bekle bakayım. Hadi. Hadi. Oo yaklaştık lan. Nakit VIP kazandım. Ama nakit VIP değil şu an benim için önemli olan. Hadi ya lütfen lütfen. Lan beyaz OG dövmesi ver. Beyaz OG dövmesi. Allah'ını seversen hadi ya. 3000 nakit kaldı. Yok beyler bana eğer bana çıkarsa bak. Baksana abi ya şaka gibi ya. Çıkaranlar nasıl çıkardı oğlum? Dur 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 dur.
Durur musun? Orada değil. Beyler şimdi bu sefer harbi taktik yapıyorum ve Gazi kampına giriyorum. Gazi kampı kesinlikle bir OG dövmesi çıkarılabilecek bir kamptır. Bilmeyen arkadaşlar için gösteriyorum ve söylüyorum. 2400 nakitimiz kaldı. Gazi kampında birincisi kırılabilir, sıkıntı yok ama ikincisinde çok büyük ihtimalle verecek. Bilmeyen arkadaşlar için ikincisinde de kırılmadı. Ama OG dövmesi şimdi çıkacak arkadaşlar. Şimdi dur, dur, dur. Abi yemin ederim hileli. 1900 nakit yanlışlıkla kullandım. Bekle. Şundan çıkarabilir miyiz acaba ya? Lan bunu deneyeceğim biraz. Sağ çıksa gene razıyım. Sol çıksa gene razıyım. Çık, orta çık. Allah çıktı sandım ha. Bak burada kırılmıyor. Belki çıkma şansı var. Bunu birazcık oynayayım. Ben dünyanın en şomazlı adamıyım. En şanssız adamıyım. Ha, bir dakika. Şimdi çıkaracağız arkadaşlar. Çıkaracağız. Çıkar. Abi ya bunun yanında durup burada durmak nedir? Bekle. 1200 nakitimiz var. 1000 dur. Orada değil. Diğer yerde duracaktım. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi açtım. Hadi. Yok beyler çıkmıyor. Çıkmıyor. Set deneyeceğim birkaç kere daha. Yok abi bizde sıfır şans ya. Bir insan sıfır şansı olur mu? Var, bende sıfır şans var aga. Dur. Durmaz. O. Ya ben başından beri söylüyorum arkadaşlar. Ben dünyanın en şanslı adamıyım yani. Bana çıkmayacak da OG dövmesi kime çıkacak? OG dövmesi seti. Yani kime çıkacak arkadaşlar? Bana çıkmayacak da burada OG dövmesi kime çıkacak? Söyler misiniz bir? Siz dinliyorum şu an. Şimdi bir OG karakteri çıkaracağız arkadaşlar. Bekliyoruz. Evet. Evet. OG dövmesi birincide çıkmayabilir ama ikincide kesinlikle çıkacak arkadaşlar. Evet. Şu an çıkıyor. Şu an çıkacak. Çık. Evet arkadaşlar, yani ben en başından beri dediğim gibi arkadaşlar, ben dünyanın en şanslı adamıyım. Yani OG dövmesi. <laughs> OG dövmesi ve OG karakterimizi burada çıkarmış olduk. Kırmızı kız ve OG dövmesi setimiz burada arkadaşlar. Şimdi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bunu ayrı olarak ve diğer videoyu ayrı olarak çekeceğim. App'in evinden nakit almanın faydaları diyebilirim. Yani kesinlikle. Abi harbiden çıktı lan. Bak ciddiye döndüm şu an ama harbiden çıktı. OG karakteri kırmızı ve OG dövmesi seti çıktı. Oğlum biz beyaz çıkardık, bunu sarı olarak verdi. Oğlum mükemmel bir şey. Allah'ım çok mutluyum şu an.
Beyler izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu OG dövmesi setle bak öyle videolar gelecek ki bak size o kadar söylüyorum. Bak o kadar söylüyorum, öyle bir videolar gelecek ki aklınız başınızdan çıkacak, alınacak. Bildirimleri kesinlikle açın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.